Merhaba arkadaşlar, mekatronik dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle mekatronik dersinde kodlama yapacağız. Öncelikle kodlama yapmak için Google'a girmenizi istiyorum sizlerden. Google'a girdikten sonra araç çubuğuna ne yazıyoruz? Compute it yazıyoruz. Compute it diye yazılıyor bakın. Hemen Enter'a bastım. Compute it. Hemen ilk gelene giriyorum. Bakın Compute it yazılıyor. Hemen ilk gelene girmem gerekiyor. Evet. Buraya geldikten sonra e, bu görselin üstüne basıyoruz. Evet. Burada ne yapmak istiyor arkadaşlar? Burada sağda sizin kodlarınız var. Siz burada bu kodlara göre bu yuvarlağı hareket ettirmeniz gerekiyor. Neyle? Klavyedeki yön tuşlarıyla. Hemen ne yapmam gerekiyor? Sağ, sağ, sağ. üç defa sağ tuşuna basmam gerekiyor. bir, iki, üç. Evet. Sonrasında ne yapmam gerekiyormuş? Yukarı, sağ, aşağı, sol yapmam gerekiyormuş. Hemen bilgisayarım sesini biraz kısayım. Tuşlar size hoş olarak gelmiyor ses olarak. Evet. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Yukarı, sağ, aşağı, sol. Hemen yukarı, sağ, aşağı, sol yapmam gerekiyor. Evet. Bu şekilde ilerleyeceksiniz. Ee, diyelim ki yanlış yaptınız. Ne yapıyor? Tekrar sizi baştan alıyor. Ee, ne yapmanız gerekiyor burada? Dikkatli bir şekilde adımları yapmanız gerekiyor. Bakın yukarı dedi, sağ dedi, sağ, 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 yukarı dedi. Bu şekilde devam ediyoruz. Yanlış yapmışım mesela. Nasıl yanlış yaptım? Yukarı iki, üç, dört, beş tane sağ yapmam gerekiyormuş. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın burada. Ne yapmam gerekiyormuş sonra? Yukarı. Dikkatli bir şekilde kodları okuyup dikkatli bir şekilde hareket ettirirseniz e, başarmış olacaksınız. Mesela burada e, döngülerimiz var. Döngüleri sizler çok iyi biliyorsunuz. Bu e, ne anlama geliyor mesela? Bir tane yukarı yaptıktan sonra üç defa tekrarlaman gerekiyor senin. Neyi? Sağı. Yani üç defa sağ tuşuna basacaksın. bir, iki, üç. Sonrasında ne yapman gerekiyormuş? Yukarı. Yukarı. Evet. Bu şekilde devam edeceksiniz. Yapabileceğinizden eminim. Başarabileceğinizden eminim. Bu sizler için çok zor bir kodlama değil. Ee, yalnız sizden ricam, e, bir defa deneyip yapamadım demeyin. İki defa deneyip yapamadım demeyin. Deneyin çocuklar. Dört defa denedin olmadı mı? Ne yapman gerekiyor? Git mutfaktan bir su al. Su iç. Ya da pencereyi aç, bir dışarıya bak. Hava al.
Ee, bunları yaptıktan sonra tekrar bilgisayarın başına otur. Ben eminim ki bundan sonra hani, e, biraz ara verdikten sonra daha rahat düşüneceksin. Stressiz bir şekilde yapacaksın. Bakın hemen e, yapamadım diye üzülmeyin. Bazen oluyor, yapamıyorsunuz. Bazen kafanız e, çok doluyor, yapamıyorsunuz. Dediğim gibi yapamadığınız zaman gidin bir su için, gidin başka bir şey yapın. Birkaç dakika ara verebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ara verdikten sonra tekrar yapın. Eminim yapabileceksiniz, başaracaksınız. Benim sizlere inancım tam. Ee, sizleri çok seviyorum. Ee, ben geri kalan kısmı devam etmeyeceğim. Çünkü sizlerin yapmanız, e, sizlerden yapmanızı istiyorum. Benden bakıp yapmanızı istemiyorum. O yüzden dersi burada bitireceğim. Sizler devam ettireceksiniz. Ben sizleri çok seviyorum. Çok çok da öpüyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Ee, bana WhatsApp'tan resim atmayı unutmayın. Bay bay.